Evet, midyelerimizi şimdi attık. Gördüğünüz gibi dilini çıkarıyor. Bu şekilde kumun altına yerleşir, yer değiştirir. Bu alt kısımdaki pislikleri kendini kuma göme göme yiyecek, filtrasyon sağlayacak. Yani büyük bir tankımız var ama biz on tane koymak istedik. Çok abartmak istemedik. Gördüğünüz gibi açıyorlar kendilerini. Bakın bu şekilde salma yapacak. Bakalım diğerlerinde şunda hafif bir hareketlilik var gibi. Evet, bu şu an buradan filtrasyon yapıyor. Çekiyor suyu bu taraftan, şu taraftan çıkarıyor. Yerlerini değiştirecekler. Kendilerini kuma gömecekler. Burada elma salyangozumuz var. Evet, o da alışınca kafasını çıkaracaktır diye düşünüyorum. Evet, çıktı zaten görmüş olduğunuz gibi. Bunlar yosunları vesaire temizliyor. Biyolojik dengeyi daha iyi sağlanmasına sebep oluyor. Frontoza'ya daha önce deneyen olmamış. Ben denemek istedim. Göreceğiz bakalım, gelişmeleri sizinle paylaşacağım.